İyelik eki ve hal ekini yani durum ekini karşılaştıran bir soruyla karşınızdayım. Soru uzun bir soru, zor bir soru. Dikkatli dinleyin. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktu? Seçeneklere göz gezdiriyorum. İyelik eki ve hal eklerini soruyor. İyelik eki nedir? Öncelikle onu bilelim. İyelik ekleri isimlere gelir ve sahiplik bildirir. Soruda size iyelik eki derse hemen aklınıza şu örnek gelsin. Bakın evim. Kişiye göre çekimliyorum. Evi, evin, evi, evimiz, bizim eviniz, sizin eviniz ve onların evleri. Bakın iyelik eki derse onlar sahiplik ekidir ve hemen aklınıza bu örnek gelsin. Soruda siz de hemen yanına yazın. Sonra durum eki diyor. Yani durum eklerini bir hatırlayalım. I, i belirtme hal eki, A, E yönelme, D, D bulunma, dan, den ayrılma, ın, in, unün ise ilgi durum ekidir. Yani tamlayan ekidir. A seçeneğinde diyor ki üçüncü tekil iyelik yani i ve belirtme durum eki almış ad. Belirtme durum eki de yine I, i'dir arkadaşlar. Enerji problemi derken buradaki i iyelik ekidir. Sondaki i ise belirtme durum ekidir. Yani A seçeneği parçada var. Üçüncü tekil iyelik eki ve bulunma durumu eki almış ad. Üçüncü tekil iyelik eki diyor dikkat ederseniz. Yani I, i uçak kazası derken bakın buradaki I üçüncü tekildir. D, D ise bulunma hal ekidir. Yani B seçeneği de parçada yer alıyor. C seçeneği birinci çoğul iyelik eki. Birinci çoğul diyor. Yani burada gördüğünüz gibi imiz. Ve belirtme durum eki yani evimizi gibi bir örnek olacak. Şuraya da bir tane i gelecek. Parçayı tarıyoruz. Parçada böyle bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Denizli'ye bakalım. Üçüncü tekil iyelik. Yani üçüncü tekil neydi? I, i. Ve ilgi durum eki. Yani I, i'den sonra ın, in gelecek. I, i'den sonra ın, in gelecek. Türk toplumunun, Türk toplumu derken buradaki u üçüncü tekil iyelik ekidir. Toplumunun derken n kaynaştırmadır. Un ise ilgi hal ekidir. Yani ilgi durum ekidir. Edirne'ye bakalım. Birinci çoğul iyelik eki yani imiz birinci çoğul ve ilgi durum eki yani evimizin gibi bir şey olacak. O da ülkemiz sözcüğü var bakın. Ülkemiz derken miz birinci çoğul iyelik eki, in ise ilgi durum eki. Cevabımız C seçeneği.